Anneciğim, proje ödevimi bitirdim. Aferin sana Chelsea. Canım sıkılıyor ama ne yapabilirim? Buldum. Köpük havuzuna gitmek istiyorum. Chelsea, biraz geç olmadı mı? Bu havuzu daha sonra ertelesek olur mu? İstiyorum, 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 işte istiyorum. Biraz düşüneyim bakalım. Ama çok uzun kalamayız. Olur mu? Olur, olur, olur. Yaşasın. Tamam, kahvelerimizi bitirelim. Hazırlanırız. Ne dersin? Tamam. Hadi o zaman gidelim. Ve geldik. Mayomu giyip geliyorum anneciğim. Tamam kızım, seni burada bekliyorum. Dikkatli ol. Tamam. Chelsea, Chelsea, fotoğrafını çekiyorum. Gülümse bebeğim. Tamam anneciğim. Çık. Ve geliyorum. Hop. Yaşasın. Ay, çok eğlenceli. Köpük havuzu çok eğlenceli. Köpük havuzuna girmek çok güzel. Oh oh, çok eğlenceli. Bundan sonra hep geleceğim. Chelsea, Chelsea. Efendim anneciğim. Hadi kızım, gitme zamanı. Biraz daha, bir kere daha, bir kere daha istiyorum. Bir kere daha, bir kere daha. Tamam o zaman. Son kez kay ve eve gideceğiz. Tamam. Hop. Çıktım. Şimdi bir kere daha kayacağım. Yaşasın. Çok eğlenceli, çok eğlenceli, çok, çok. Chelsea, yeterli bu kadar. Hadi eve gidiyoruz. Tamam anneciğim, geliyorum. Biz artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.